We are sorry but our server
Şerefsiz.
Aa 7 rap olmuş.
are taking longer to respond.
Yeah.
No.
<laughs>
<laughs> Hadi herkes random bas. Farklılık olsun.
Ben kyoshin iyi tamam basalım.
Tamam. Ama yok abi, ben bunu oynayamam ki. Öyle yok. Tamam, direkt alacağız.
Ya yürü git, bana Nobişi falan verecek. Hiç oynamam valla.
Oynayacaksın ya, öyle bir şey yok. Boş boş konuş.
İyi pek.
Ben önemli.
<laughs> Öyle bir şey yok.
<laughs>
Evet şimdi F3 basıyorum arkadaşlar. Oo, kyoshin geldi.
Pek inandırıcı gelmedi şimdi.
Vallahi F3 bastım.
F3 bastım. Aa kyoshin geldi.
Basıyorum.
Bas Ege.
Sırayla.
Niye ben ya? Sen bas kardeşim.
Sırayla sırayla
Allah Allah.
Bastım.
Ege sen abi.
Bastım.
Aa bastım.
Bana Valkyrie geldi.
Ya.
Onur bas.
Kitle abi.
Dur ben Twitch alıyorum.
Aa.
Onur'un hoşuna gitti bu. <laughs>
Aiding'i.
Onur bunu beğendi.
Okey. Her dört kişiden iki orospu çocuğu Medjay.
<laughs> Ben MC'ye para biriktiriyorum ama niye öyle diyorsun?
Belki rakibi sığmaz.
Ne abi ya?
Ağzındakini bitir.
<laughs> Yunanaka.
Aha.
Oshikoku no Hanamika.
<laughs> Horny bir şekilde diyor ya bir de.
<laughs>
Yunanaka. İsmail su getirdi içecek.
Yononakawa.
Kapıdayım.
Shikoku no ono Hanamikana.
Ay ay ay.
Yononakawa. Shikoku no Hanamikana.
<laughs> Stand up görüşürüz.
Onur oyun başladı Onur. Su içmeye gitti ama.
Gördü.
Abi izin ver de C basayım ya.
Öldüm ben. Adam sana bakıp ev attı, öldüm ben.
Oluyor da.
Za za zo. Lan korktum ya.
Kim Bey almak ister?
Help.
JJ Ganger.
Bunu kodumu 2 saatte vuruyor ya.
Ya burada şey bug'da kaldı bir tane.
Bu kadar mı yani?
Efekt.
Sadece light mi?
Ha. Ya bende ses bug'landı ya.
Öldüm.
Ha bitti sonunda. Birinin idle emote şeysi diyeceğim. Abi her yerim kelebek basıyor. Balkonu kapatmam lazım.
Maşallah. Sağ
Abi tuttum ben onu ya.
Terbiyesizlik yapma.
Gel.
Oğlum light yapsana, ben onun sonuna göre vuracaktım.
Oh.
Ya abi şu light'ı var ya beni uyuz ediyor ya.
<laughs> Çık çık çık.
Yardım edin. Yardım edin. Ölüyorum, ölüyorum.
Kalkanın gelmesi lazım. Ben kalkan attım oraya ama.
Ölüyorum.
Ya yardım edeyim dedim. Adamın bir canı kalmış, yardım edin. Açılmıyor geri.
Ne kapandı? Hood.
Hood hood.
F10 var.
F10 mu? Nasıl elim çarptı?
Başka bir şey yap.
<laughs> F10'a nasıl şey yapacak bir de onu soracağım ben abi o zaman.
Karıp vurmasa.
Başka bir şeyse.
B'de 2 var.
<laughs> Adam, Onur adamların base'ine git.
Gel gel gel. Amına.
Lol. Like yap, like yap, yap hadi, hadi, hadi yap, yapmak istediğini biliyorum.
Gel lan buraya.
Like yap hadi.
Arkama geçiyor senin sikerim.
Hadi şerefsiz.
Bence tam bir vav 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 moment.
Peki bir anda Hood'suz oynamadık mı?
Oynayayım mı?
Adamlar base'e kestim. Bu da kaçıyor amına.
Hadi oynuyorum. Feedlerimi göremiyorum. Ne zaman geldi nereden anlayacağım?
Anlamayacağız.
Yani var ya.
Ay. Canı bir. Almış. Ben A koşuyorum, İsmail B'yi alır zaten.
Haberim yok. İlk defa duyuyorum.
Adam A'ya gidiyor zaten.
Öyle bir şey mi?
Lan intihar etti adam.
Ben de edeceğim.
Ölmedi bu arada. Nam nam.
F3. Shugoki geldi. Ay, ay. Evet, Pixel Bey F3.
F3. A.
Öldük. F3. Orochi.
F3.
Kendisi. <laughs>
Oynarım.
Hı?
B zevkim var, fetişim var.
Kardeşim B'ye gelin lan.
Ha?
Hı?
Ne oluyor lan?
C mi?
B.
Siz adamlarla kapışıyorsunuz, ben minyonlarla kapışıyorum.
A'ya giderim ben.
<laughs> Ne diyorum oğlum? He ama abi dördümüz daha
A oynuyoruz ha.
Tamam, ben zaten gidiyorum C'ye.
gidelim.
Ben zaten Halil.
Oğlum başta demedik mi C'ye gideceğiz diye.
Nereye mi gideceğiz?
Hayır, A gideceğiz.
Niye?
Sen nereye gideceksin?
İzmir'e.
Ben A'ya gidiyorum. <laughs>
<laughs>
Hayatım biz İzmirliyiz.
A'ya gelmeyene kuru yemiş vereceğim.
Ben kesin B'ye gidiyorum. Ne kuru yemiş.
Ama İsmail verecek.
Yaş yok mu?
Dünyayı yedi.
Yavaş amına koyayım.
Bizim Raider tıkınmaya bittiğinde biz de C'yi alacağız aşağı.
Nasıl ya?
<laughs> Nom nom nom.
Oğlum oyunda bug var ha. Ben tutuyorum.
Oha öldüm lan.
Biliyorum.
Hayvanlar.
Sonra hasar yiyorum ya.
Gel gel.
Bir C'ye uydurma.
Şişko.
<laughs>
Sana diyor Emre.
Oha.
Bu Warden'ın bunları yapabilmesi normalde imkansız biliyor musun değil mi?
Gördüm.
Amına kodumun karakterine bak lan.
Tek yedim.
Sikerim sen.
Ne oldu? Kucaklayacağım.
Ya bu Highlander'ı da ben...
Bir A.
Hey hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarra?
Bence bu büyük bir lol anı, biliyor musun?
Lan öldür şunu.
Geber.
Oy.
LOL.
Lmao.
Aha hadi.
Abi.
Hayır.
Ha ne oldu? Ne oldu? Gel gel.
Yakalayamazsın ki.
Help.
Beyler sakin lütfen. Doğa.
Wow. <laughs>
<laughs>
O nasıl vakumluyor adam ya.
Basımladım.
Totem yapıyorum burada. Hemen burayı tavaf etmem lazım.
Ya.
<laughs> Yarrağım ya.
Olabildiğince defans.
Ne kadar
4
Hacı ben buraya
defans yapabilirsin?
aç 4.
defans için, ben buraya kale kursam bile defans için yine yaramaz, bir şey söyleyeyim mi? Aha.
Adam öldü amına koyayım.
Bomba.
Kafa atman gerekiyordu.
Öldüm.
Şişko.
Ne?
Ne?
<laughs> E harfi ona pek.
Adam öldü amına.
Harbiden en başta dediğimiz gibi yaptık ha. Herkes bir yere gitti amına koyayım. Ben hariç.
Ya
Ben demedim mi C'ye gideceğim diye.
Sik.
A'ya giderim ben.
dedin.
Demedim mi? Demedim mi?
<laughs>
<laughs>
Harbor.
Harbor.
F3 basmayacağız herhalde artık.
Elberbahti.
<chuckles> F3 olayını kapattık herhalde.
<laughs>
Evet.
Sikerim hiç atmıyorum ben artık.
Ben attım, şaman geldi.
Büyük yalan.
<laughs>
<laughs>
Pep vakti gelmiş tamam.
Saat daha varmış ya, dur. Sıcak oldu ya. Kapıyı aç.
Adamı kan basıncı.
Adam haklı. Oha.
Oh my god.
Pussaydın.
Elberbahti.
Bir şey olduğunu üzülerek belirtiyoruz.
Elberbahti.
2 dakika yani. Öldüm hatta. Ananın ise.
Dayanır.
Aşağı attı.
Niye dayanmıyorsun?
Aşağı attı. Yüzüyorum. Yağmurda yüzmek çok güzeldir bak. Adam iki zombi guard back at.
Tabii efendim.
Onur adam geldi ama.
Ne yapayım?
O adam senin en yakın arkadaşındı lan.
Değil mi Onur? <coughs>
Among Us. Light. Tabii ki. Tutamadım onu. O kadar havalı olmadı o yüzden. Oğlum ben niye bu adamın light'larını tutamıyorum?
Ya senin götünü sikeyim ben.
Aile var yarra.
Muhteşem gank yapmaya geliyorum.
Bana demiyorsunuz umarım.
<laughs>
Ananı
LOL.
Ben niye şaman alınca karşıya niye şaman geliyor ya?
Büyüsün böyle abi, ne yapayım?
Hayır kaçma lütfen, havalı görünmek istiyorum. Amına koyayım.
Ha.
Kötü.
Ha.
Ha.
Au.
Öl. Evet. Öldürdüm, sonunda öldü ya.
Ölmüyor çünkü tabancaya.
Tabancanın ucu koptu.
Çok iyi.
<clears throat>
Ben kaldırayım.
Sinan Engin kaldırıyor. Tövbe.
Görevim var. Ucunda tuttur.
Ne yapayım? Merhaba. Ya bu savaşı gerçekten almak istemiyorum ben, biliyor musun? Aynen.
Ya dur la.
Dur ben çalacak. Dur dur dur. Tamam.
Dur.
Allah pezevenk sen.
Double light.
El bir be.
Arkadaşlar bende yine iki kişi oldukları için orada armut toplamayı bırakmanızı öldüm. Canı bir MC var, diğeri de execution yaptı. İsmail Firepass kalsa çok komik olmaz mı öyle?
<laughs>
Bal şaban.
C'ye gidiyor.
Oğlum bak yine. Ben 4 yedim. Öl. Ölme. Aa şurada bak benim cesedimde bir tane de şaman var. Bir de bir MC var. Yemeğe mi gittim lan? Saat 9.30 olmuş.
Erken değil mi kardeşim?
Sabah havası mı?
Ha.
<laughs>
Sahura kalktık ya, onu şey yapıyoruz.
<laughs>